Merhabalar, işte Son Haber izleyicileri, sektörler arasındaki yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün Bursa'nın Osman Gazi ilçesinden sizlere konuk olmaktayız. Ee, Enpak Halı'nın Yasin Değirmenci Bey'i bugün konuğumuz.
Evet.
Efendim, firma kimdir? Öncelikle sizleri bir tanıyalım.
Ee, firmamız iki bin beşten beri e, bu sektörde hizmet vermektedir. Ee, yani halı yıkama konusunda çok titiz halı yıkıyoruz. Ee, yıkama sistemini anlatmak istersek burada havuz sistemimiz yok. Müşterilerimizin en çok şikayet ettiği havuz sistemimiz olmadığı için bu yönden çok şanslıyız. Tek tek yıkıyoruz, özenle yıkıyoruz. Ee, yıkamada e, makine arkasında ve paketlemede üç kere kontrol ediliyor. Daha sonra e, havalandırmadan indirildikten sonra paketleniyor ve sevk ediliyor. Yani e, yıkamamız çok kaliteli.
Peki sizleri rakiplerinizden ayıran özellikleriniz nelerdir?
Özelliğimiz az önce dediğim gibi hem kalite hem de halıların tek tek özenle yıkanması. Yani halıların birbirine hiçbir şekilde temas etmemesi. Yani e, necasetin, boyanın veya farklı e, şeylerin birbirine karışmaması, tek tek özenle yıkanması e, bizim diğerlerinden ayıran en büyük özellik kalitemiz ve esnaflığımız. Yani
Peki karşılaştığınız sıkıntılar nelerdir? Kısaca alabilir miyiz?
karşılaştığımız sıkıntılar e, şimdi piyasada biraz fiyatla alakalı sıkıntılar yaşıyoruz. E, bu sektördeki giderlerimizi insanlara anlatırken biraz zorlanıyoruz. Yani e, böyle bir işletme çalıştırdığınız zaman dolayısıyla giderleriniz çok fazla oluyor. E, kaliteli iş çıkarabilmek için kaliteli işçilik ve kaliteli malzeme kullanmak zorundasınız. Kullandığınız e, ilaçların kaliteli olması açısından e, fiyatı yükseltmek zorunda kalıyoruz. Şu anda yaşadığımız, gerçi müşterilerimiz bunu çok problem etmiyorlar ama hızlı bir yükseliş var diye e, serzenişte bulunuyorlar. Bizim müşterilerimiz genelde e, bizi terk etmeyen müşterilerimiz. Çok eski müşterilerimiz, bize inanan, güvenen müşterilerimiz. O yüzden hepsine çok teşekkür ediyorum buradan. E, bizden vazgeçmedikleri için.
İleriye dönük hedefleriniz nelerdir?
İleriye dönük hedeflerimiz e, Bursa'da e, daha büyük bir tesis kurup insanlara e, daha titiz, insanların ziyaret edebileceği, gelip görebileceği, e, oturup yemeğini, çayını içip yıkamayı, bütün departmanlarını tek tek gezebileceği, içinde bir şüphe kalmadan e, bu işin nasıl yapıldığını gözlemleyebileceği bir tesis kurmak amacındayız.
Son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajı alabilir miyiz?
E, ben öncelikle bütün Enpak müşterilerine teşekkür ediyorum.
Ee, bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyorum ve bize halı vermek isteyen, halılarını temizletmek isteyen herkese de gönül rahatlığıyla verebileceğini buradan beyan ediyorum. Yani e, halılarınızı bize verin, gerisini merak etmeyin.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bugün Bursa'nın Osman Gazi ilçesinden Enpak Halı Yasin Değirmenci'nin konuğuyduk. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.